Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi teyemmümün tarifini okuduk. Delilinde ve hikmetin meşruiyetindeyiz. Yani hangi hikmete binaen meşru kılındı? Bunları okuyorduk. Delillerinden birisi ayettir, kitapla sabit. Bunu dedikten sonra arada şimdi meşruiyet hikmetinden de bahsetti. Bunun üzerine delil devam edecek, yani hadislerden de deliller var. Bu arada o hikmetini anlatırken şimdi bir sual burada varit olabiliyor. Onları işledi. Dedi ki وَقَدْ يَظُنُّ بَعْضُ مَنْ لَا يَفْقَهُ أَغْرَاضَ الشَّرِيعَةِ الْإِسْلَامِيَّةِ. Şeriat-ı İslamiye'nin maksatlarını anlamayanlardan bazısı şöyle zannedebilir. اَلَّتِي تَتَرَتَّبُ عَلَيْهَا سَعَادَةُ الْمُجْتَمَعِ وَتَهْذِيبُ الْأَخْلَاقِ النَّاسِ. Ki şeriatın o maksatları ki toplumun saadeti ve insanların ahlakının güzelleştirilmesi, terbiye edilmesi onun ana maksatlarındandır. Şu maksatları anlamayan kimselerden bazısı diyebilir ki enne turab kad yekunu mulevvesen bil mikrobat eddarra. Toprak bazı zararlı mikroplarla mülevves olabilir. Femeshul vecihi bihi darar la nef'a fihi. O zaman yüzü meshetmek onunla zarardır, faydasız zarardır. وَالَّذ۪ي يَقُولُ هَذَا lem yefhem ma'ne teyemmüm. Şunu diyen kimse teyemmümün manasını anlamamış kimsedir. وَلَمْ يُدْرِكِ الْغَرَضَ مِنْهُ. Ve teyemmümden maksadı da anlamamış. لِأَنَّ الشَّارِعَ قَدْ اشْتَرَطَ اَنْ يَكُونَ التُّرَابُ طَاهِرًا نَظِيفًا. Çünkü Şari Zülcelal toprağın temiz olmasını şart koştu zaten. Temiz toprağa yapılır. وَلَمْ يَشْتَرِطْ اَنْ يَخُذَ التُّرَابَ وَيَضَعَهُ عَلَى وَجْهِهِ. Yoksa toprağı, her türlü toprağı al ve de götür onu yüzüne koy demedi. Toprağı al yüzünü bula demiyor ki.
Belil mefrud huve en ye'ti bi keyfiyetin khassa tubihu lehu'l ibadetul mevkufetu alel vudu'i vel gusül. Belki burada farz olan mahsus bir keyfiyette, hususi bir şekilde ona abdest ve gusülle ancak mütevakkıf olan, ona bağlı olan ibadetleri mübah edecek şekilde şey yapmasıdır. Has bir şekilde meshetmesidir. وَالَّذ۪ي يَقُولُ اِنَّ وَضْعَ الْيَدْ عَلَى الرَّمْلِ النَّظِيفِ اَوِ الْحَجَرِ الْاَمْلَسِ النَّظِيفِ اَوِ الْحَصَى وَنَحْوِ ذَلِكَ يَنْقُلُ الْمِكْروبَاتِ الضَّارَّةَ cedirun bihi alla yada yedehu alel khubzi. Şimdi böyle efendim toprağın üzerine, ama yani toprak temiz temiz bir kum, taş, bunun gibi şeyler üzerine elini böyle koymak, sadece böyle koyup yüzüne sürmek, bu gibi şeyler efendim mikropları, zararlı mikropları taşır diyen adam, o zaman layıktır ki bu adam ekmeğe de elini sürmesin. Evil fevakih veya meyvalara, evil hadır, yeşilliklere. Ve cedirun bihi en yahcura alen nasil amele fil maadin. O zaman insanların madenlerde çalışmalarını da yasaklasın, yasaklaması gerekir. Ve debgil culud, deri dibagatlamak. Ve sunil ahziye, ayakkabı yapmak. Vel haşeb, böyle odun, tahta, işte marangozluk. Bu işleri de yapması, insanlara yapmayı yasaklaması lazım o zaman. Yani insanoğlu bunlara değer. Toprağa temas etmek ya daha ziyade sıhhate sebeptir. Yani temizlik bütün mikroplardan ayrılmak, böyle fazla steril olmak anlamında değil ki. Onlardan hatta bir kısmını alacak. Toprağa bulaştıkça, hatta değdikçe insan daha çok sıhhat bulur. Bel cedirun bi alla yada yedehu ala şey minel eşya. Belki elini hiçbir şeye sürmemesi lazım o zaman. Lima asa en yekuna kad alika biha şey'un minel mikroba. Çünkü bir mikrop bulaşabilir elinin değdiği yerden. İnne haza kavlu men yuridu en yenseliha anit tekalif liyekune talikan fi babi şehvat alleti tatmahu ileyha nufusul faside fetuddi biha ilel helaki ve demar. Şimdi bu sözü söyleyen kimse aslında bütün şer'i tekliflerden, mükellefiyetlerden kendisini kurtarmak isteyen, bunlardan azade olup şehvet babında bütün o şehvatına serbestçe dalmak isteyen, bu fasit nefislerin arzu ettiği şehvetlere dalmak isteyen kimsedir. Bununla helake ve şey yapacak, kendisini o şehvete uyarak helake, yokluğa atacaktır. Ve Fe innena kad şahednel ummal ellezine yubashirune tesmidel ard bis-sebah ve yubashirune tenkiyetel mezruat minel afat akva min haula'il müstehtirine bid-dini sıhhaten. Dedi çünkü aksi takdirde biz müşahede ediyoruz ki böyle işçiler işte yerin gübrelenmesiyle uğraşan işçiler, ondan sonra ekinleri afetlerden böyle temizlemek için çalışanlar. Bunlar şu tarz din işinde ihmalkarlık gösteren, bu suali soran gibi dinde ihmalkar, sorumluluğunu bilmeyen adamlardan sıhhat itibariyle daha güçlüdür, daha sağlıklıdırlar. Ve ehna minhum ayşen, hayat yaşamları daha hoştur. Fema balul mikrobat lem teftek bihim, lem teftik bihim. Niye mikroplar bu adamla bu işte çalışanları öldürmüyor, zarar vermiyor? Ala enne dinel İslami yahussun nase daimen ala tahareti ve nezafe. Buna rağmen dini İslam insanları daima taharete, nezafete teşvik ediyor. Ve ye'muruhum biçtinabil akzar. Gazurattan, kirli, pis şeylerden uzak durmayı emrediyor. Vel bu'di an vesailil emrad. Hastalık sebeplerinden uzak durmayı emrediyor. Ve liza iştarata en yekune turabellezî yada aleyhel müteyemmim yedehu tahiren nazifen kessevbin nazif vel mendilin nazif. Bundan dolayı zaten dini İslam o teyemmüm eden kimse için elini temiz bir toprağa, o elini vurduğu toprağın temiz, nazif olmasını emretti. Aynı temiz bir elbise gibi, temiz bir mendil gibi. فَاِنْ كَانَ قَذِرًا مُلَوَّسًا فَاِنَّهُ لَا يَصِحُ التَّيَمُّمْ بِهِ. Eğer kirli, mülevves olursa, pis olursa zaten teyemmüm sahih değil. Yani işin şey tarafı, garip tarafı bu asrımızda. Yani hani derler ya, dinime taneden bazı Müslüman olsa denir ya, hani bunun bu deyimin şeyinde mefhumuna dahil. Yani kendi ayı o işte en ziyade ayıplı olan, en çok nasihat eden, güya söz söyleyen oluyor. Yani en-nezafetu minel iman, temizlik imandandır. Temizliği gelmiş bize öğretiyor. Kendileri pisliğin içinde. Abdest yok, gusül yok. Tuvalette şimdi su bile kullanmıyorlar. Anladın? Tuvaletlerinde bile sular yoktur. Bu kadar böyle pislik içinde adamlar kalkmış din temizliği şeye bir de Müslüman'a öğretecek. Bunun çok böyle örneklerini görüyoruz. Dini İslam iffete, namusa ne kadar ehemmiyet verir değil mi?
Kadının hürmetini ne derece muhafaza ediyor? O kadına böyle ona hürmetinden elini dokunmaz. Ama kalkmış bize namusu bize öğretiyor. Kadının hakkını güya bize öğretecek. Anlaşıldı mı? Kendileri kadını satıyorlar fuhuş için. Resmi olarak satıyorlar. Haya yok, namus yok, fuhuş şey almış. Namusu bize öğretiyor, kadının hakkını bize öğretir gibi nasihat ediyor. Yani sesi çok çıkıyor. En çok konuşmaması gereken ama en çok bağırıyor, bazen senden fazla var. Bu da bir gurur ve kibirdir. Müslümanları da bu telkinle o aşağılık kompleksinin içine sokup ona göre şey yapmaya çalışıyor. Diyeceksin sen mi bana namusu öğretiyorsun? Müslümanım ben. Temizliği sen mi bana öğretiyorsun? Sen neren temiz? Garip. Bakiye şeyin ahar. Bir şey kaldı geriye. Ve en yukal. O da şöyle denmesi. Limaza şuri'at teyemmüm fi udveyni min a'da'il vudu. Abdest azalarından neden iki uzv üzerine meşru oldu? Neden sadece abdestte başında meshi var, ayakların da yıkanması var ilaveten, ama burada sadece yüz ve eller var. Neden? Ve humel vechu vel yedan, onlar da el ve yüzdür. Dune bakil a'da, diğer azalar değil. Diğer aza derken ne kaldı geriye? Başın meshi ve ayağın yıkanması. Vel cevap ennel garad minet teyemmüm innema huve tehfif. Teyemmümde garaz hafifletmedir. Feyekfi fi en yetiye bi ba'di suveril vudu. O halde madem ki tehfiftir, abdestin suretinden bir kısmını tutması kafidir. Anlaşıldı mı? Abdeste benzer ufak bir hal burada kafidir. Tahfif garazdır, garaza uygun olan da budur. Ala ennel udveynellezeyni yecibu gasluhuma daimen fil vudu humel vechu vel yedan. Buna rağmen şimdi şeyde abdeste yıkanması daima farz olan yüz ve eldir. Baş yıkanıyor mu? Yok. Ayak da her zaman yıkanmıyor değil mi? Mes giydiğinde mes ediyorsun üzerini. Onlar zaten mesihtir. Burada yıkamayı meshe indirince mes olanlar da kalktı. Yıkamayı meshe hafifletince mesh edilen kısımlar da kalktı.
Ama ra's, baş ise fe innehu yecibu meshuha fi cemil ahval. Bütün durumlarda o meshediliyor. Yani abdestte her zaman meshedilir. Başın yıkanması zaten yok. Ve amma riclan, ayak ise fetareten yukselan, bazen yıkanıyor ve tareten yumsahan, bazen de meshediliyor. Ve zalike fîmâ izâ kâne labisen el huf. O da nedir? Kişi mes giydiyse meshediyor. Fallahu subhanehu evcebet teyemmüme fil udveynillezeyni yecibu gasluma daimen. İşte bunun için Allahu Teala daima yıkanan azaları meshetmeyi, teyemmümde meshetmeyi emretti. Ve la yahfa ma fi zalike mine tahfif. Bunda olan şu mananın tezammun ettiği hafifletme işi, hafifletme aşikardır zaten. Burada hafifletme olduğu. Şimdi bu hikmet-i meşruiyeti ile ilgili bu sualleri de cevaplandırdıktan sonra delile devam ediyoruz. Kitaptaki delili söyledik. Diğer delil ve emma delilu meşruiyeti teyemmüm mines sünneti fe ahadisu kesira. Sünnetten delili ise pek çok hadistir. Bu konuda çok hadisler var. Minha, bunlardan birisi ma revahul Buhari ve Müslim min hadisi İmran ibn Hüseyin. Buhari ve Müslim'in İmran bin Hüseyin'den naklettiği hadis ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ra'a raculen mu'tezilen lem yusalli ma'al kavm. Allah Resulü oradaki cemaatle beraber namaz kılmayıp kenara çekilmiş bir adam gördü. Fakal dedi ma yemnauke ya fulan en tusalliye fil kavm. Neden dedi bunlarla beraber namaz kılmadın? Müminler namaza durmuşken geride durmak hoş, doğru değildir. Anlaşıldı, neden dahil olmadın? Ki sahabe zamanında öyle bir cemaat ola, onlar biter, sonra ikinci cemaat ola, üçüncü cemaat ola yok. Herkes bir kere de bir cemaat olur bitirirdi. Neden cemaate dahil olmadın? Fakal dedi ya Resulallah esabetni cenabe ve la ma. Bana cenabet isabet etti ve su da yoktur dedi. Fakal aleyke bis said. Dedi sana gereken, vacip olan topraktır, said. Ona teyemmüm etmen. Fe innehu yekfik. O sana yeter dedi. Şu cümleyi de okuyup mevzuyu bitireyim. Burada biraz duracağım üstünde. وَقَدْ اَجْمَعَ الْمُسْلِمُونَ عَلَى اَنَّ التَّيَمُّمْ يَقُومُ مَقَامَ الْوُضُي وَالْغُسْلِ. Bütün Müslümanlar da teyemmümün şartları dahilinde abdest ve gusül makamına kaim olduğunda icma etmişlerdir. Yani kitapta delili var. Sünnette çok hadisler var. Bir tane misal verdi. Bir de İcma var. Bu da yakini bir hüccettir. Bütün ulema icma etti. Ve in ihtelefet arahum fi esbabit teyemmüm. Her ne kadar ulemanın teyemmüm sebeplerinde reyleri muhtelif olsa da teyemmümü icap eden şeylerde ama teyemmümün meşruiyetinde hepsi müttefiktir. Ve fî mâ yasihu aleyhi teyemmüm min eczâil ard. Hani arzın hangi cüzlerinde teyemmüm sahiptir? Neyin üzerine teyemmüm edilir? Burada da farklı görüşler var. Ve senubeyyinuhu leke mufassalan fi mevdihi kariben. Az sonra yakında o mevziinde bunları beyan edeceğiz dedim. Yani teyemmüm kitap, sünnet ve icma ile sabittir. İnkarı küfürdür. Tamam mı? Meşrudur. Şimdi hadislerde şu hadisi misal verdi. İmran bin Hüseyin'in hadisi ki Resulullah birine cenabet olmuş teyemmümü emretti. Bu sırada teyemmüm ayeti var mıydı? Yok muydu? Vardı. Peki o zat niçin teyemmüm etmedi? Burada Resulullah'ın beyanına ihtiyaç hissetti. Bilmiyormuş. Değil mi? Halbuki ayet var ve meşhur. Neden bunu yapmadı? Benzer bir olay, onu da getireyim onun üzerine. Sahabi Ammar bin Yasir hadisi. Hazreti Ömer'le beraber bir seferdeler. İkisi de cünüp oluyor seferde. Gece ihtilam olmuşlar. İkisi de cünüp oluyor. Su yok. Resulullah'ın olmadığı bir şeyde. Seferdeler bunlar, harp seferinde. Namaz vakti ne yapacaklar? Görüşleri ihtilaf etti. Sahabe Resulullah'a ulaşamadığı yerde amel vakti geldiğinde içtihad ederdi. Tamam. Fakat her müçtehit kendi içtihadıyla hareket eder. Başkasını taklit edemez. Onun için içtihadları da burada muhtelif oldu. Ömer su olmadığı için namazı kılmadı. Tamam. Yani şartı yoktur. Yani o abdestli kılınır. Abdest olmadığı için su da yoktur. Yani cünüptür bu, temizlenecek su da yok. Namazı kılmadı. Ammar bin Yasir ise kendini toprağa attı, debelendi. Her tarafını toprağa sürdü. Öyle namaz kıldı. Tamam. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldiler. Haber verdiler. Allah Resulü dedi ki Ammar'a, böyle güldü. Dedi, elini böyle toprağa vurup yüzünü ve kolunu meshetmen yeterdi dedi. Her tarafını bulamana gerek yok yani debelenmene.
Fakat namazlarının iadesini Ömer'e de, yani o zaten kaza edecek ama yanlıştır demedi. Bak burada gösteriyor ki şeydir. Yani sen niye yapmadın demedi. Demek ki müçtehit içtihad ettiğinde o içtihadıyla hareket eder. Onun hakkında doğrusu odur. Yani zannedilmesin Resulullah'dan sonra içtihat olduğu mezhepler oldu. Resulullah zamanında sahabe bunu yapıyordular. Tamam, Resulullah öyle alıştırdı onlar. Yani şimdi bu hadiste de bir müşkil var. Az önceki o hadisteki gibi. Şimdi bu vakitte teyemmüm ayeti gelmiş miydi, gelmemiş miydi? Gelmişti. Çünkü teyemmümle ilgili hadis asıl ilk şey olan Ayşe'nin olayıdır ki Hazreti Ayşe validemiz bir seferde Resulullah onu da götürmüştü. Onu da diyeyim burada. Gerdanını kaybetti. Ordu kalkıp hareket edecek, gerdanı yoktur. Gerdanı arıyor. Allah Resulü de onu emanet aldığı bir gerdandı. Onu arattırdı, bulamadılar. Aradılar, aradılar. Bulamadılar. Namaz vakti geldi, su yok. Bu hadis önemlidir bir şey tarafından da. Hazreti Ayşe'nin Allah Resulü indinden ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Anladın? Yaşı da ufaktır yani, gerdanı emanet, onun gönlünü yapmak için arattırdı şey. Fakat susuz kaldı şey, namaz vakti geldi, su yoktur. Teyemmüm ayeti işte gelmemiş daha. Ne yapacaklar? O müşkilat oldu. Hatta geldi Ebu Bekir kızdı Ayşe validemize, böyle bir ayağıyla böyle sırtına oturuyordu, vurdu. Senin yüzüne koca ordu filan bekledi dedi, şey yaptı. Ayet geldi. İşte o başta okuduğumuz ayet var ya. Orada dedi felem yecidu maen, eğer su bulamazsanız feteyemmemu saiden tayyiben. Bu ayet geldi. O bir sahabe öyle diyor, ondan sonra geldi dedi ey Ebu Bekir ailesi. Ebu Bekir ve Ömer, Ayşe de onun kızı ya. Dedi siz ne kadar dedi bereketlisiniz yani. Yani sizin bu şeyiniz, sıkıntınız bak kıyamete kadar bize gelen büyük bir ruhsatın sebebi onların üzerine oldu ha. Şanlarını, bereketlerini düşün. Kıldılar neyse en son ordu falan kalktılar ki devenin çöktüğü yer demiş. Devenin altındaymış. <laughs> Gerdan da orada buldular yani. Şimdi Hazreti Ömer'le Ammar bin Yasir'in bu olayında teyemmüm ayeti gelmişti. Şu zatın kinsinde de öyle. Peki teyemmüm ayeti varsa Ömer niye teyemmüm etmedi veya bu adam niye teyemmüm etmedi? Değil mi? Yok. Eğer yoksa diyelim. Yani ayet gelmediyse Ammar toprağa bulanmayı nereden aklına geldi? Akılla böyle iş olmaz ki. Durduk yere insan toprağa dolanarak bir şey yaparak bunu abdest yerine saydım. Böyle bir şey caiz değil. Ammar bunu nereden bildi? Ammar bu teyemmümü biliyorsa niye o zaman yüzünü elini meshetmedi? O var, toprağa bulanmak nereden geliyor? Anladınız mı konuyu? Şimdi meselenin izahı şu. Bakın ayeti okuyorum tekrar. Dedi ki ve in kuntum merda, hastaysanız, hasta olursanız, ev ala seferin veya seferde olursanız. Ruhsatta iki tane misal verdi. Birisi semavi özür, biri arzi özür, ihtiyaridir. Semavi özür hastalık. Diğer bütün hepsi buna kıyas ediliyor. Tamam mı? Sefer ise insanın iradesiyle yaptığı bir şeydir. Ekser suyun bulunmadığı zamanlarda sefer sırasında, yani hazarda şeyi bulmak, suyu bulmak daha kolaydır. Seferde bu susuzluğa çokça maruz kalıyor insan. Bu ikisini misal verdi. Eğer böyleyseniz, sonra dedi bu kısım şeyle ilgili, özürle ilgili, yani bulamama durumuyla ilgili. Ev veyahut ca'e ahadun minkum minel gayit, veya biriniz tuvaletten geldi de ev lamestumun nisa, veya kadınlara dokundu da felem yecidun ma'en, suyu bulamadıysa. Bu da şimdi neyi anlatıyor? Abdesti bozan şeyleri. Değil mi? Fakat cünüplük burada nerede? Şimdi Hanefi gibi alimler diyor ki evcâ ahadun minkum minel gayt abdesti bozan şeydir. Evlâmestumun nisa, kadınlara dokundunuz, cünüplüktür. Cinsi temastır oradaki. Cünüplüktür. Dolayısıyla ayet hem abdestsizlik hem cünüplükle ilgilidir. Ondan sonra felem yecidumen, su bulamazsanız feteyemmemu saiden tayyiba. Toprağa teyemmüm edin dedi. Şimdi bu mana verirsen abdest cünüplük bu cünüplükten de teyemmümü anlatıyor. Ama evla mestumun nisanın cünüplükle ilgili olduğu kesin değil ki. Ayetin bir veci ki Hanefi hariç diğer imamlar öyle diyor değil mi? Kadına dokundum abdest bozulur diyor. Cünüplük burada sarih değil, açık değil ve Hanefi haricinde çoğu alimin anladığı şey de değil bu. Cünüplük de değil.
Abdesti bozan iki şey. Biri vücuttan necasetin çıkmasıdır. Diğeri necaset çıkmıyor ama başka bir şey onunla alakadar, o şehvetle alakadar olan kadına dokunmak meselesi. Şimdi ayeti bu manada aldığında ne oldu? Yani abdesti bozan şeyler. Yani hazarda veya şeyde neydi? Hasta olsanız suyu bulduğunuz halde kullanamıyorsunuz. Bak o kısma misal verdi. Yani su var ama siz kullanamıyorsunuz. Seferdesiniz, suyu bulamıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Veya bu şehirde de olsa, hazarda da olsa işte abdest, siz de bu sırada şeydiniz, tuvaletten geldiniz. Burada o abdest almayı gerektiren sebepleri söyledi. Tuvaletten geldiniz veya kadınlara dokunduğunuzda feteyemmemu saiden tayyibe, toprağa teyemmüm edin. İşte Hazreti Ömer, Ammar bin Yasir ve bu zat bu ayette evlamestumun nisai kadına dokunmak olarak anladılar. Anladın? Cünüplük değil bu, çünkü açık değil. Ve bu da çok özel bir ruhsattır. Yerinde yapılır. Abdestle yani bulunduğu yerden taşırılmaz hüküm. Burada ibadetlerde kıyas olmaz. Şimdi diyorlar bunlar abdestsizken teyemmüm ederim tamam. Ama cünüpken yok. Çünkü cünüp gusül burada okuduk anladınız. Gusülde mübalağa vardır. Ayağı mes üzerine mesedebiliyorsun ama cünüplükte olmuyor. Bunda tereddüt ettiler. Dedi ki bunu şey olmaz. Neydi? Gusle teşmil edemeyiz. Anladınız mı? Bundan dolayı yapmadı. Ama Ammar bin Yasir nasıl anlamış? Ammar bin Yasir bu da şuradan gitmiş içtihadında. Su bulunmadığında madem ki Allah toprağı suyun yerine ikame etti, değil mi toprağı? O zaman abdeste yıkadığım azalar yerine toprakla mesediyorsam gusülde de bütün beden yıkanıyordu. O zaman onu bütün beden ona bularım dedi. Anladınız mı? Resulullah da güldü. Onda tahfif var dedi esası. Buna gerek yoktu. Sadece yüzün ve elin yeter. Anlaşıldı mı mesele? Burada şu hadis Ömer'le beraberdir. Buraya da dikkat edin. Bu hadisleri anlamanız için teyemmümle ilgili şeylerde zihninize takılacak konulardır. Onun için söylüyorum. Bundan sonra rahat anlarsınız.
Ömer bu hadiste var fakat Ömer bu mevzuda tam emin değil, tam hatırlamıyor. Ömer'in içtihadı hala cenabette gusül yoktur. Tamam mı? O delile tam cenabette gusül yerine teyemmüm yoktur. Tamam mı? Bunu çünkü bu olay iştibah etmiş ona. Yani zihninde tam hatırlamıyor bunu. Ammar'ı çünkü ikaz etti. Aralarında böyle bir şey de oldu. Ammar sonradan söyledi Ömer'e. Hatırlamıyor musun dedi. Böyleydir. Tabii o kendi içtihadıyla fakat ümmetin alimleri orada şey yapmadılar. O çünkü delile ulaşmadığı içindir. Orada ona itibar etmedi. O kavilde değil. Yani sonra icma oldu. Buradaki şeydir yani münakittir şey vardır. Sonra o mezhepler arasında cünüplükten gusledilir. Anlaşıldı mı? Cünüplükten gusül yerinde de teyemmüm edilir. Bu şu şimdi söylediği onun için müellifin söylediği hadis var ya, cünüp olan kimseye Resulullah'ın böyle demesi şey yap, teyemmüm et. O Ammar'ın hadisi bu noktadan çok faydalı bir hadistir. Ulema buna tutunarak şey yaptı. Bu kabildedir. Anladık mı konuyu? Teyemmümün kısımlarında kaldık. Peki. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.